Yaz mevsimi yaklaşırken birçok insan hem zayıflamak hem de formunu korumak istiyor.
Brokoli diyeti tam olarak maksimum bir hafta süreyle tüketilecek bir beslenme şekli. Brokoli diyetine şöyle başlayabiliriz. Protein ihtiyacımızı tam anlamıyla aldıktan sonra hatta diyet sürecinde protein ihtiyacımızı da tamamlayarak devam edebiliriz.
Zayıflamak için uygulanan diyet yöntemlerinden biri de brokoli diyeti. Diyetisyen Şilan Alyamaç, brokoli diyetinin başta böbrek sağlığı olmak üzere vücuda faydalarını anlattı.
Diyeti nasıl uygulayacağız diye sorarsanız yaklaşık üç yüz gramlık bir brokolinin bir litre suyla haşlanacağını düşünerek püre veya sıvı halinde veya haşlanmış suyun tüketimi detoks etkisi olarak tüketilerek devam edilebilir. Bu süreçte yumurta tüketimine özen gösterelim, gösterelim. Gerekirse bitkisel protein tüketimine özen gösterelim. Protein ihtiyacımızı karşıladığımızda kas yıkımı olmayacaktır ve brokolinin antioksidan bakımından zengin olduğunu düşünürsek zayıflama ve ödem atma sürecinin daha sağlıklı olduğunu düşünebiliriz.
Brokoli diyetinin maksimum bir hafta tüketilebilecek bir beslenme şekli olduğunu belirten Alyamaç, protein ihtiyacını tam anlamıyla aldıktan sonra hatta diyet sürecinde de protein ihtiyacını tamamlayarak devam edilebileceğini söyledi.
Peki bu brokoli diyeti zayıflatıyor mu? Evet, zayıflatıyor. Yaklaşık bir hafta önerdiğim ve en az üç gün ara verilmesini daha çok önereceğim bu brokoli diyeti şu şekilde gidebilir. Sabahları yumurta ihtiyacımızı karşılayarak haşlanmış püre halinde veya parçacıklı olarak çorba halinde tüketebileceğimiz brokoli diyetiyle kısa bir sürelik detoks etkisi yaratabiliriz. İçerisinde B bir grubu vitamini, C vitamini bakımından zengin, antioksidan bakımı içeriği olarak zengin ve riboflavin, e, kalsiyum, selenyum bakımından, aynı zamanda potasyum bakımından da zengin olduğu için böbrek işleyişini de çok iyi etkileyecektir ve ödem atmamızı, idrara çıkmamızı da daha iyi hızlandıracaktır.
Gönderdi mi onu? Giderken götürür.